Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Dingo'nun ahırını araştıracağız. Dingo'nun ahırı ya da Lingo'nun ahırı gerçeği nedir diye o terimin manası ne, onu bakacağız. Değerli dostlar, hepinize merhaba. Dingo'nun ahırı terimini araştırdık. Dingo'nun ahırı terimi ne demek? Bizim normalde dilimize girdi. Ya kardeşim, burası Dingo'nun ahırı mı diyoruz devamlı. Bazen Lingo'nun ahırı diyoruz. Dingo Rum bir vatandaşın ismi. Bunun bir ahırı var. Ahırda atlar var. Atlar. Nerede burası? Beyoğlu'nda bugünkü Taksim'deki eski Sular İdaresi'nin yeri vardı. Şimdi cami yapıldı oraya. Taksim Camisi. Taksim Camisi ile ileride küçük bir cami var. O aradaki alanda atlar vardı. Ahırı vardı Dingo'nun. Şimdi Dingo'nun ahırında atlar neden dinlendiriliyordu? 1872 yılında İstanbul'un sembollerinden bir tanesi olan tramvaylar var. Bu tramvaylar zamanında atlarla çekiliyordu elektrik gelmeden önce. Tabii bu atlar yokuşu çıkarken yoruluyorlardı. Atlar çıkarken başka atları da getiriyorlar. Dinlenmiş atları da getiriyorlardı. Devamlı atlar sirkülasyon halindeydi yani. O yokuşu çıkarken dinleniyor, gidiyor, geliyor derken bu atlar Dingo isimli Rum vatandaşın ahırında dinleniyorlardı. Bu hat çok yoğun olmasından dolayı çokça giren çıkan belli değil bu ahıra. Üstüne üstlük Dingo içkiyi fazla seven ve sürekli alkollü dolaşan birisi. Bu da ahırdaki defterlerin tam olarak düzgün bir şekilde tutulmamasına yol açıyordu. Giren çıkanın haddi hesabı olmuyordu. Yorgun atı getirenler bazen bir önceki seferde yorulan atı tekrar alıp gidebiliyordu. Garibim atlar da dinlenemiyordu haliyle. İşte girenin çıkanın belli olmadığı Dingo'nun ahırı Türkçe'ye böylelikle deyim olarak yerleşmiştir. Kardeşim ne giriyorsun? Dingo'nun ahırı mı burası? Dediğimiz Dingo'nun ahırı olay bu. Hoşçakalın.